Günaydın bebeğim. Günaydın.
Günaydın.
Hadi arkadaşlarına bir günaydın de.
Günaydın diyorum işte.
Anneciğim bu ekmek böyle mi yenir? He? Sen yamyam mı oldun? Öyle yenmez, hadi kopar bakalım. Evet arkadaşlar, biz böyle ekmek üstü peynir yaptık. Bir de acı biber yedireceğim Nehir'e bugün. Bu acı biberleri sen yiyeceksin. Hiç bayılma. Bunu yiyeceksin.
Hayır, o tatlı biberdir.
Nehir'in ağzını yakalım mı biraz arkadaşlar?
O tatlı biberdir.
Şaka yapıyorum, şaka. Şu tatlı, Bunlar acı.
O tatlı.
Yok bu tatlı, şunlar acı. Şunları alayım ben. Anneciğim. Hadi bakalım.
Bu tatlı mı?
Hadi bakalım.
Bu tatlı mı?
Evet, o tatlı yiyebilirsin. Soyalım onu.
Soyalım.
Soyalım anneciğim. Al bakalım. Soydum.
Peki acı mı tatlı mı?
Gerçekten tatlı biber yiyebilirsin anneciğim. Al. Evet arkadaşlar, bugün yine doğal bir kahvaltı yapıyoruz. Böyle doğal yoğurdumuz var. Köy yumurtamız var arkadaşlar. Böyle köy peynirimiz var. Bir de biber yiyoruz bugün. Pekmez de yesek güzel olur ama eminim hiçbiriniz pekmez sevmiyorsunuzdur. Ama çok sağlıklı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben pekmezi çok seviyorum.
Evet, Nehir çok seviyor. Hadi bakalım arkadaşlarına bir selam ver anneciğim. Bir hoşça kalın de bakalım.
Selamünaleyküm.
Anneciğim hoşça kalın desene. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Biz kahvaltımızı yapalım.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.